Herkese selamlar, iyi akşamlar. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle yine Gates of Olympus bindeyim. on beş binlik kasayla geldim. Grand Paşa Bet'te deniyorum şansımı arkadaşlar. Biliyorsunuz ki çok büyük bir site arkadaşlar. Çok sağlam bir site. Bugün şansımı orada denemek istedim. on beş bin liramı yükledim geldim. İlk satın alımı iki bin liradan yapıyorum. Sizlere iyi seyirler, kendime bol şans diliyorum. Umarım hep birlikte keyifli ve kazançlı, bol kombolu, bol çarpanlı bir gün geçiririz arkadaşlar. Dedemiz böyle bomboş gitmez umarım. Bak ya, en sevmediğim şey arkadaşlar, üst üste çarpanlar geliyor ama hepsini kaçırıyor. Dostlarım, Grand Paşa Bet'ten yeni kullanıcılara özel üç yüz liralık etkinlik var. Yapmanız gereken tek şey linkimden üye olmak. Bakiyeniz anında hesabınıza yansıyacaktır. Değerlendirin, kaçırmayın fırsatı. Umarım sizler de keyifli ve kazançlı oyunlar geçirirsiniz. Morlar gelir. Hem de güzel geldi. on on bir olarak gidiyoruz. Çarpanımız da hazır orada. elli yedi katı on çarpan var şimdilik. Dostlarım, videolarıma beğeni, yorum atıp kanalıma destek olmayı unutmayın lütfen. Beğeni ve yorumlarınız, desteğiniz benim için çok kıymetli, çok önemli. Mavi tekte kalmasın be oğlum. Neyse. on altı çarpanımız, sekiz spinimiz var daha. Evet, ufak bir zararla başlayacağız anlaşılan oyuna arkadaşlar. Taçları patlatır mı? altı tane var ama olmadı. kırk üç katı, toplamda yirmi altı çarpan, zararsız başladık arkadaşlar. Ufak da olsa bir kar da yazdı hatta. Mavi ve yüzük. Mavi tekte kaldı. Çarpan alan dede. Atmaz ki çarpan. Kum saati de tekte kalmış orada maalesef. Arkadaşlar, video hakkındaki, oyun hakkındaki düşüncelerinizi yoruma bırakmayı unutmayın lütfen. Desteğiniz benim için her zaman çok çok önemli. Desteğinizi esirgemeyin lütfen. Kırmızı tekte kaldı bu defa. Sarı tekte. Mavi de beş mi altı mıydı tam sayamadım onu. Güzel. dokuz tane kum saati patladı. yedi de çarpan var burada. altmış katı on üç çarpan. on bir sarıyla başladık ama devam etmeyeceği o kadar belli ki arkadaşlar.
Evet, bu defa zarar kaçınılmaz oldu sanırım. Bir sürpriz yapar mı? Belli olmaz tabii ki arkadaşlar. Şu anlık bin liralık zararımız var sadece. Problem etmiyoruz arkadaşlar. iki bin sekiz yüzden devam ediyorum. Güzel çarpanlar yakalıyoruz. Sadece güzel kombolarla buluşturmamız lazım. Evet, en kötü oyunumuz bu oldu sanırım arkadaşlar. Daha beş spin var ve çarpan tutamadık hiç. Şimdi gelir iki çarpan atar buraya da. Maalesef zahmet edip onu bile atmadı. Ama böyle olmaz be dede. Gerçekten yaptığın ayıp yani. Tek bir çarpan alamadan oyunu kapatacağız anlaşılan. Yüzük gelir. <clears throat> Evet arkadaşlar, gelse de bir anlamı yok. Sadece ve sadece iki çarpanımız var. on beş spinde iki çarpan bulabildik. Çok kötü bir oyundu. Devam ediyorum. Merdiven taktiği arkadaşlar. Klasik. Kötü oyunların üzerine elbet iyi bir oyun yakalayacak, yakalayacağız. Evet, saçmalık serisi devam ediyor tam gaz. Üst üste kötü oyunlar arkadaşlar kasamızı mahvetti. Sadece üç çarpanla burayı da kapattık. İki oyunda arkadaşlar yaklaşık altı yedi bin lira zarar yazdık sanırım. Kasamız da beş bine kadar düştü. üç bin altı yüzlük satın alım yaptığımızda acilen kasamızı toparlamamızı, rahatlatmamız lazım.
Yani kötü oyunların üzerine gittiğimiz zaman aslında güzel tepkiler alıyoruz arkadaşlar ama bu defa öyle olmadı. Umarım toparlayabiliriz. on çarpan geldi. sekiz spinimiz var. Toplamda on iki çarpan oldu. Bahsimiz de yüksek. Hadi kasamızı rahatlat dede. Ver lan kupayı da. Kupayı da verse güzel olurdu. elli iki katı yirmi iki çarpan. Tabii ki yeterli değil arkadaşlar. Bahsimizin yarısına bile yetişemedik daha. Mavi ve çarpan güzel. İkisi beraber geldi. Başka da çıkmadı bir şey. seksen bir katı yirmi dört çarpan bu defa da bahsimizi çıkardık. Ama bahis çıkarmakla iş bitmiyor maalesef. Son spinde bir sürpriz yapar mı acaba arkadaşlar? Olmadı. Neredeyse kasayı ikiye böldük arkadaşlar. dört bin iki yüzlük satın alım yaptım. dört bin yedi yüzlük kasam kaldı. Çarpan güzel. Çarpan da geldi. Ufak da olsa gelsin arkadaşlar. Daha spinimiz varken üç beş çarpan toplayalım. Kupa. Kupa kum saati hatta. Evet. Kum saati geldi kupa. Abi çarpan at en azından ya. İnanılır gibi değil arkadaşlar. Son üç dört oyun çok kötü gitti. Yüzük. Yine çarpan yok. üç yüz on yedilik combo var. Çarpan da geldi. Ufak da olsa arkadaşlar. üç yüz on yedi katı dokuz çarpan. Biraz da olsa toparlar.
Arkadaşlar çok ufak bir kar yazdı. yüz liralık sadece dört bin sekiz yüzde devam ediyorum. Ama bizi tatmin etmiyor tabii ki bunlar. Bu kadar yüksek betlerde sadece bahis almak için kasamızı riske atmıyoruz. Güzel bir ödeme bulmamız lazım. Abi bir kere de komboya devam et. Ya çarpan olduğunda komboya devam etmiyor arkadaşlar. Yeşil yüzük hangisi? Yeşil geldi arkadaşlar. Çarpan gelmedikten sonra tabii hiçbirinin bir anlamı yok. Evet, kasayı basıyorum maalesef. Uzun zamandır oynadığımız en kötü oyun sanırım arkadaşlar. Sizin düşünceleriniz neler? En kötü oyun dedik. Taşları patlattık ama çarpan gelmedi. Çarpan gelmedikten sonra da maalesef ki o patlamaların hiçbir anlamı kalmıyor arkadaşlar. Bakın sadece iki çarpanla ne yapabiliriz? Son spinlerden beklentimiz her zaman sıfır arkadaşlar ve şaşırtmadı. bin lira arkadaşlar, satın alımı yapmayacağım. on tur patlatsın bakalım. Belki bir sürpriz yapar. Oyun çift taraflı kapalı arkadaşlar anlaşılan. Tamamıyla dedemizin tersine geldik bugün. <coughs> Arkadaşlar bahsettiğim etkinliği değerlendirip videoma beğeni yorum atmayı unutmayın lütfen. Beğeni ve yorumlarınız, desteğiniz benim için çok çok önemli. Şöyle hemen iki tur daha çevirelim. Maalesef ki günü kötü kapatıyorum arkadaşlar. Beni izlediğiniz için sağ olun. Kendinize iyi bakıp videoya beğeni yorum atarak destek olmayı unutmayın lütfen.